Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ensar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'tayız. Brawl Stars'a yeni etkinlikler geldi. Ondan sonra <clears throat> şöyle göstereyim sizlere. Neredeydi o? Hemen göstereyim bir saniye. <clears throat> Şimdi şöyle yeni etkinlik geldi dediğim gibi. Şurada bir yerde vardı. Markette miydi? Aynen. Dükkandaydı. Gördüğünüz gibi Random Brawl Stars etkinliğinde rastgele 5 kaos hediyesi veriyor. Onları yapacağız, tamamlayacağız beraber. İşte bu gelen etkinlikte Random Brawl Stars'taki etkinliği yaptım. Şu an 5 kaos hediyesi var. Onları açacağız beraber. Ondan sonra öyle bakacağız işte. Yeni etkinliklerden bahsedeceğim. Sonra videoyu bitireceğim. Umarım, umarım hoşunuza gider. Hemen şöyle tıklayalım şuna. Umarım güzel bir şey verir. Şöyle Süper Ender destansı. 200 altın verdi. Güzel. Ender. Süper Ender. Destansı. Gizemli. Hadi. Ah be. Ne verdi? Ne verdi, şöyle bakalım hemen. Yeni kostüm Bowling Meeple. Yani kostüm ya keşke başka birisine gelseydi. Meeple da güzel de. Her neyse diyoruz. Devam diyoruz. Ender geldi. Süper Ender. Şöyle açalım bunu da. 100 altın geldi, güzel. Hadi şöyle bir efsanevi istiyorum senden. Süper Ender. Gene Süper Ender verdi. Bunun bir taktiği var mı bilmiyorum. <laughs> Bir sola bir sağa açıyorum işte. Basıp gene Süper Ender geldi. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Zaten bu oyunda ne zaman şanslı oldum ki? Şunu alamıyorum değil mi? Ondan sonra şu günlük hediyeleri alalım. Ondan sonra bakalım var mı daha? Tamam, şunu da alalım. Güzel. Başka da yok arkadaşlar. Şöyle hemen <clears throat> giriyoruz buraya. Neredeydi? Etkinlikler kısmı. Hemen onu bulmaya çalışıyorum da. Bir dakika. Nerede lan o? Savaş günlüğünde miydi? Yok, o değil ki. Ha, haberlerdeydi. Değil mi? Aynen. Buradaydı. İşte Random Brawl Stars'ın 6. gündeyiz arkadaşlar. Mesela bak, oyunu bilmeyenler için size güzel bir şey söyleyeceğim. Buraya haberlere girdiğiniz kısımda şurada şey görüyorsunuz. Görüyor musunuz? 500 puan var. Kıyafet var sanırım, o sticker. Ondan sonra bir tane de legendary bir şey veriyor. Artık her neyse. Bu aşağıdan sol kısımdan videoyu izle diyoruz. Yani izleye tıklıyoruz. Videoyu izlediğiniz zaman size bu ödülleri verecektir. Mutlaka bunu yapın. Gördüğünüz gibi koca kafa yazıyor sağ üstte. Brawl'lara koca kafa oldu bildiğiniz gibi. Etkinlik oyunca. Dediğim gibi bu şeyi yaparsanız ödül verir size. Bunu unutmayın sakın. Şimdi Random Brawl Stars etkinlik bilgilerine giriyoruz. Şöyle topluluğa.
Şöyle okuyorum sizlere. 13 Ocak. Şu andan itibaren 22 Ocak'a kadar işler ilginçleşiyor. Random Brawl Stars etkinliği boyunca her gün oyunda rastgele bir şeyler olacak. Brawl Stars'ın oynanışı ve deneyimi değişecek. Bak bu önemli arkadaşlar. Brawl Stars'ın oynanışı ve deneyimi değişecekmiş. Bu rastgele şeyler 3 farklı şekilde gerçekleşecek ve günlük ödülü açmak için topluluğun birlikte ulaşması gereken bir hedef olacak. Neler olabilir? Rastgele günlük oyun değişiklikleri, rastgele günlük topluluk hedefleri, rastgele günlük ödüller. Zaten görüyorsunuz siz de. Bugün mod tüm oyun modlarında anında ölüm etkeni. Hedef 24 saatte 700 milyon rakip yok etme. Yani şöyle Random Brawl Stars etkinlikteki hedef 24 saatte 700 milyon rakip yok etme arkadaşlar, yani onu söyleyeyim. Ödüllerde ise 2567 DP katlayıcı, 1 mega kutu ve 2 kaos hediyesi veriyor. Bence gayet çok güzel. Çok kullanışlı bir hediye oluyor bu. Şöyle aşağı doğru kaydırdığımız zaman da şöyle ödül listesini görüyorsunuz. Burada ödül listesi var. Tek tek okumayacağım. Siz zaten görüyorsunuz arkadaşlar bunları. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Şöyle geçelim. Günlük etkenler neler? Her gün yeni bir oyun içi etken gelecek. 24 saat boyunca etkin olacak. Görüyorsunuz zaten. Özel çekiliş var burada da. 100 efsanevi star hediyesi alacak 10 oyuncu seçeceğiz. Katılmak için etkinlik sırasında rastgele herhangi bir anı kaydettiğiniz oyun videosu yayınlayın. Brawl Stars ve Random Brawl Stars etiketlerini kullanın. Hepsi bu etkinlik 23 Ocak'ta sona erdikten sonra kazananlarla iletişime geçeceğiz. Görüyorsunuz arkadaşlar bak. Bak 100 efsanevi star hediyesi alacak 10 oyuncu seçeceğiz. Mesela bak bunu yapmanızı kesinlikle öneriyorum. Ya yapın bence yani. Oyunu yeni başlayan arkadaşlarımız da olacaktır. Bunları yapın. Siz bunları yaptıkça oyun size ödüller verecektir. Ondan sonra yani oyunun reklamını yapmıyorum ama <laughs> öyle şey kontrol edeyim. Mesela gelen etkinlikleri size söylüyorum. Yani bu videodan size eğer yararım olacaksa böyle olsun dedim. Herhangi bir gameplay yapmayacağım. Sadece bilgilendirmek amaçlı bunları söylüyorum. Şu özel çekiliş kısmını mutlaka deneyin diyorum. Yani en azından Brawl Stars ve Random BS etiketlerini kullanın. Eğer video paylaşıyorsunuz vesaire. Şöyle daha yeni mu? Aynen. Tamam işte son olarak böyle geldi arkadaşlar. Şöyle tekrar geçelim üstünden. Burada zaten okursunuz siz büyük ihtimalle. Ondan sonra buradan çıkalım arkadaşlar. Şöyle mesela videoyu izlemedim bu arada, izleyeceğim videonun sonunda. Buff'lar geldi. Şu buff'ları da şöyle göstermek istiyorum.
Şöyle hemen aşağı doğru kaydıralım. Zaten okuyorsunuzdur siz bunu. Colt'a buff gelmiş. Aksesuar hızlı dolum. Her vuruş düşmandan bir cephane çalıyormuş. Aksesuar gümüş mermi daha fazla hasar veren daha büyük bir atış yapar. Yıldız gücü ise yaylı çizmeler. Hasar verirken hareket hızı kazanır. Bu gayet de güzel bir şeymiş bu arada. Yıldız gücü olarak da Magnum Special veriyormuş. Yani uzaktaki hedeflere daha fazla hasar vermenizi sağlıyor. Hiper şarjı ise çift silah arkadaşlar. Hiper şarj sırasında atışların daha hızlı yapar. Onu da böyle aktarmış olalım. Şöyle zaten görüyorsunuz Shelly'e gelmiş. Spike var burada. Mortis var. Frank vesaire var. Öyle gidiyor işte arkadaşlar. Umarım yararlanabilmişsinizdir. Videodaki çekmemin amacı size etkinlikleri falan göstermekti. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların, bilgilendirici videoların gelmesini istiyorsanız da videoyu beğenip yorum atarsanız mutlu olurum. Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet.